I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition için yeni bir güncelleme daha var. Bu güncellemenin ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Hala beta'da olduğunu görebiliyoruz. Yenilikler arasında neler olduğunu göreceğiz. Sadece birkaç hata düzeltmeden ibaret olduğunu da söyleyebiliriz ama arkadaşlar içerisine bakacağız. Şimdi versiyonumuzun arkadaşlar Minecraft Pocket Edition 1.0.5.11 olduğunu görebiliyorsunuz. Yani yeni bir güncelleme geldi. Şimdi bu güncellemeyi ben yapacağım arkadaşlar. Güncellemeyi yaptıktan sonra oyun içerisine bakacağız. Güncellemede neler yer alıyor, bunları görmeye çalışacağız. Tabii ki indirme linkinde görüyoruz ki Minecraft Pocket Edition'ın güncelleme dosyasının 56.45 MB olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten de ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yani bu kadar büyük bir güncellemenin niye geldiğini anlamadım arkadaşlar. Muhtemelen yeni skin pack'lerinin yayınlanması da olabilir. Daha önce satın alınabiliyor muydu onu bilmiyorum ama arkadaşlar tabii ki oyunu parayla satın alanlar skin pack'leri de tabii ki APK yükleyenler gibi direkt indiremiyordu arkadaşlar. Yani para verip almak zorundalardı. Bakalım bu güncelleme ile birlikte neler gelmiş, neler değişmiş göreceğiz. Şimdi oyunu açıp oyunun içerisinde sizlere neler yeni göstermeye çalışacağım ama sanki herhangi bir yenilik yok gibi, sadece hata düzeltmelerinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama yine de bakacağım. Ben de emin değilim. Güncellemede burada yenilikler arasında hiçbir şey yazmıyor. Sadece 1.0.5 beta olduğu görünüyor arkadaşlar. Oyunumuzu açalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition beta'dan çıkmış. Yani artık Minecraft Pocket Edition 1.0.5 olarak güncellenmiş. Ben beta olduğunu <laughs> düşünüyordum ama beta'dan da çıkmış arkadaşlar. Müjde. Muhtemelen iOS ve Windows kullanıcıları da beta'dan çıkmıştır diye düşünüyorum. Şu anda iOS'e dönüp bakmak istiyorum. iOS'te güncellemeler de 1.0.5 gelmişse bu muhtemelen müjdeli bir haber. Tüm iOS, Windows ve Android kullanıcıları Minecraft Pocket Edition'ı kullanabilecekler. 1.0.5 olarak kullanabilecekler arkadaşlar. Ama bir bakalım. Ben de beta'dan çıkmış. Beta'dan çıktığı için ekranın üstündeki arkadaşlar görebiliyorsunuz. Beta ibaresi kalktı. Ama iOS'e gelmemiş hala. Windows'a da gelmemiştir muhtemelen. Ama Android'de Minecraft Pocket Edition 1.0.5 olarak değişti arkadaşlar. Daha önce 1.0.5 olarak 5.3 olarak görünüyordu. Burada değiştiğini görebiliyoruz. Ben iOS'e de geldiğini düşünüyordum ama maalesef iOS'e gelmemiş. Ama Android'de beta'dan kurtulmuş arkadaşlar. Yani ekranın üstünde normalde beta olsa ekranın üstünde ibare yer alır. Yani uyarı yer alır. Beta olduğunu belirten bir uyarı yer alır. Storage'e bakıyoruz. Storage'e baktığımızda burada görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce sizlere söylemiş olduğum gibi Power Ranger skin pack'leri gelmişti. Daha sonra bunu niyeyse kaldırmışlar ama bu güncellemeyle geri getirmişler. Bunu da söyleyebiliriz. Power Ranger skin pack'lerini de burada görüyoruz. Gerçekten Power Ranger skin pack'leri de kullanılabilir skin pack'ler arasında.
En iyilerinden biri diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel skin pack'ler yer alıyor Power Ranger skin pack'leri arasında. Şimdi geçelim buna arkadaşlar. Başka ne gibi yenilikler var, bunu görmeye çalışacağım. Ayarlar kısmında ne gibi yenilikler var diye bakıyorum. Öncelikle Türkçe dil seçeneğine bakacağım. Türkçe dil seçeneği resmi olarak gelmemiş. Bazı arkadaşlar bana diyorlar ki abi Türkçe gelmemişse Türkçe diye Android'de Google Play Store üzerinde Türkçe var zaten, indir diyorlar. Arkadaşlar bakın, o geliştiricinin yapmış olduğu Türkçe dil seçeneği değil. Bizim burada herhangi bir şey yüklemeden Türkçenin gelmesini istiyoruz. Yani herhangi bir ek uygulama yüklemeden Türkçe gelmesini istiyoruz. Aynı zamanda Android'den indirmiş olduğunuz o uygulama sayesinde %100 Türkçe yapmıyor. Bazı yerleri hala İngilizce veya diğer dillerde kalıyor arkadaşlar. O yüzden yani o fake Türkçe dil diyelim sadece biz ona, ya da sahte diyelim. Başkasının yapmış olduğu Türkçe dil seçeneği diyelim. Profile giriyoruz. Profilde herhangi bir değişiklik var mı bilmiyorum ama burada herhangi bir değişiklik görmüyorum. Video ayarları kısmında herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Video ayarları kısmında da herhangi bir değişiklik yok gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, görüyoruz, herhangi bir değişiklik yok. Buradan texture pack'ler kısmında herhangi bir değişikliğimiz var mı? Orada da yok arkadaşlar. Demek ki buralarda bir şey yok. Oyun içerisine girelim. Oyun içerisinde komutlara bakalım. Daha önce kaldırılan particle komutu yeniden gelmiş mi? İnşallah particle komutu yeniden gelmiştir. Ben ona bakmak istiyorum. Particle komutunu ilk olarak deniyorum. Particle, biliyorsunuz arkadaşlar, bu komutu kaldırmışlardı. Niye kaldırdıklarını biz de bilmiyoruz ama kaldırmışlardı. Evet, yeniden getirmemişler. Particle komutu hala yok arkadaşlar. Particle komutunu kullanamıyoruz. Bakalım envanterimizi açtığımızda herhangi bir yenilik var mı göze çarpan? Bilmiyorum ama şöyle bir göz atmaya çalışıyorum. Herhangi bir yenilik yok gibi görünüyor. Buradan inşallah böyle göze çarpan bir şey var mı diye bakıyorum ama beklediğimiz gibi yenilikler yer almıyor arkadaşlar burada da. Tabii ki değişiklikleri daha sonra keşfettiğimizde sizlere anlatacağız ama arkadaşlar umarım particle komutu yeniden gelir. Çünkü particle komutu geldiğinde sizlere duşluk nasıl yapılır onu da göstermeye çalışacağım ama şu haliyle Minecraft Pocket Edition sadece beta'dan kurtulmuş gibi görünüyor. Yani iPad tabletim var ama iPad tabletime herhangi bir güncelleme gelmediğini görüyorum. Demek ki bu güncelleme sadece Android'de tam sürüm olarak yayınlanmış. İndirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Sizler de oradan indireceksiniz arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.